Bugün yine güncel bir bilgi olan eksozomdan bahsetmek istiyorum size. Eksozom bizim öğrenciliğimiz zamanında hücrenin bir artığı gibi, hücrelerin sanki işine yaramayan atıklarını atarak kurtulduğu bir kesecik şeklinde ifade edilirdi. Ancak son yıllarda öğrendik ki egzozomlar aslında hücrelerin birbirlerine mesaj gönderdiği, birbirinin çoğalmasını, kolajen sentezini gibi birçok fonksiyonlarını desteklediği, özellikle bu konuda uyarıcı olan moleküller, nano düzeyde moleküller. Peki biz bunlardan neden bahsediyoruz jinekolojide? Özellikle düşük over rezervli hastalarımızda veya erkek hastalarımızda azospermi veya çok düşük sperm kalitesi olan hastalarımızda eksozom tedavisini artık uygulamaya başladık. Bununla ilgili çalışmalar hala devam etse de bizim hastalarımızda aldığımız sonuçlar oldukça yüz güldürücü gözükmekte. Bunun yanı sıra vajinal gençleştirme, vajinal atrofi tedavisinde, genital bölgenin beyazlatılması, koyulaşmanın düzeltilmesi tedavilerinde bizim lazer tedavimize destek olarak ardışık şekilde uygulayabildiğimiz bir tedavi. Egzozomla ilgili şimdilik kullanım alanları bu şekilde. Ancak tabii ki dermatologlar, plastik cerrahlar çok farklı alanlarda da kullanabilmekte. Bunun yanı sıra ayrıca biz lazerimizi kullanmayı çok sevdiğimiz alanlardan bir tanesi de gebelik çatlakları. Yine bunlarda da eksozom tedavisini uygulamaya başlıyoruz. Güncel bilgiler egzozomla ilgili bu şekilde.